Terörist başına sayın şehitlerimize kelle dedi.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Ve bir kez daha hükümete ve devlet aklına bir mesajımız var. Bizi şahin ve güvercin diye ayırmayın. Hassiktir diyoruz. Hassiktir.
Van Milletvekili Özdal Üçer de gerilimi tırmandıran açıklamalarına bir yenisini ekledi.
Bizler bu haldeyken onlar rahat etmeyecekler. Kürdistan'da özerklik kurulacak.
Aynen öyle.
Kürdistan'da özgürlük olacak. Bunun bedeli ne olursa olsun.
İşte Kandil ve Mahmur bölgelerinden Türkiye'ye hareket eden otuz dört kişilik P K K'lı grup. İfadeleri alınmak üzere sınır tabur komutanlığına götürülen P K K'lılar önce sağlık kontrolünden geçirildi. Ardından da grup özel yetkili dört savcı ve bir hakime ifade vermek üzere özel olarak hazırlanan salona alındı. P K K'lı grubu savunmak için Diyarbakır, Mardin, Van ve Şırnak barolarına kayıtlı kırk beş avukat da otobüste Habur gümrük sahasına geldi.
Kürdistan sınırını belirledik. Van'ı aldık, Siirt'i aldık. Van'ı aldık, Siirt'i aldık. seksen altı yıllık bir geleneği bozarak Iğdır'ı aldık. Hakkari'de, Hakkari'de yüzde doksanlara varan bir oy oranına ulaştık. İsteseler de, istemeseler de, kabul etseler de, etmeseler de, bugün bu coğrafyada Kürt halkı var. Bugün bu coğrafyanın ismi Kürdistan coğrafyasıdır. Bugün...
Bugün, bugün bu ülkede Sayın Abdullah Öcalan bu halkın iradesidir. İstemeseniz de, kabul etmeseniz de biz varız diyoruz.
Oluyor.
Dili sürçmediği apaçık belli olan Erdoğan aynı konuşmada bebek katili için tam iki kez sayın derken Güneydoğu Anadolu'da teröre karşı mücadele verirken canlarını bu topraklar uğruna kurban veren şehitlerimizi de kelle diyerek nitelemesi de adeta bardağı taşıran son damla oldu.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor. Ben ise düşüncemden dolayı dört ay hapiste yattım. Aramızdaki fark çok büyük.